Ekonomi soruyoruz. Vatandaş olarak ekonomi nasıl değerlendiriyorsun?
Ekonomi şu an için tabii ki bir dalgalanma var. Dünya çapında bir dalgalanma. Türkiye bundan biraz daha etkileniyor ama devletimiz her zaman milletimizin yanında. Devletimiz her zaman güçlü, kuvvetli. Bunu son zamanlarda şu işçiye vermiş olduğu maaşla, tamam mı? İspatladı. Zor günlerden geçiyoruz. İnşallah yarınlar bizim için daha güzel olacak. Ümit var olmak lazım. Yani her devlet yaşıyor bu sıkıntıyı. Sadece bu devlet değil. Onun için yarınlar ben ümitle bakıyorum.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Ya şu an ben onu veremem, söyleyemem. Çünkü devlet memuruyum. Tamam mı? İçimde bir şey yok. Devlet memuruyum. Devlet memuru olduğum için söyleyemem.
Silivri'ye gitme ihtimalim var abi.
<laughs> Yok, yok, onun için değil.
Teşekkür ederim abi.
Her gönülde bir hasta yatar. Bizim de gönlümüzde yatan bir tanesi var. Hizmet yapana oyumuzu vereceğiz tabii. Devlet memuru olarak da buna şeyiz yani.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Bir şey değil efendim. Kolay gelsin.
Abi ben konuşmayayım valla.
Yakışıklı soralım mı?
Öğrenciyiz. Şimdi <laughs> gitmeyelim Silivri'ye falan Allah için.
Korkuyor muyuz konuşmaktan?
Abi bir tık ya. <laughs> Vallahi korkuyoruz.
Ben korkmuyorum.
Ha, konuş abi.
Ben Muş'ta ayçiçek ekiyorum. Hep zarar. Mazot baha, gübre baha. Ben zarardan artık terk ettim. Niye? Niye? Dolar alçaladı. Hani bir şey yine aynıdır. Niye düşmüyor?
Emekli dul yetimlerin parasını indiriyorlar. Ötekinlerin parasını memurlara ediyorlar 5 milyon 6 milyar. Fakir dul yetimin parasını da veriyorlar 1500-2000 lira. Nerede bu hani gençlik şeylik nerede? Hiç. Sıfır.
Abla ekonomi nasıl?
Sıfır tabii.
Geçinebiliyor muyuz peki abla?
Geçinemiyorum ki, ev kirası olmuş 2 milyar. Elektrik suyu ödeyemiyordum, bak taksite bağlandı elektriğim suyum. Ha belediye hangisine bakıyor? Belediyeye gidiyoruz, gidin diyor Ankara'ya şikayet edin diyor. Daha ne yapacağız? Yani hiç yaşama öl.
Peki abla erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Vallahi hiçbirine de vermiyorum.
Teşekkür ederim.
Peki emeklilerle ilgili neden soru
En iyisi.
Abla emeklilerle ilgili şu soru var.
sormuyorsunuz?
Emekli maaşı asgari ücrete denk olsun diye önerge sunuldu. AK Parti'nin oylarıyla reddedildi.
AK Parti'nin elbette reddedecek yani işleri reddetmek zaten.
Oylarla reddedildi.
Öyle değil.
Bu sorumuz var. Onu da soruyoruz abla.
Ha, yani en az 5000 lira olmalı. İnsanlar daha birazcık böyle dengede kalması için en az 5000 lira olması gerekiyor emeklinin maaşı. Yani ben bunu biliyorum, bunu söylüyorum. Şu doların inip çıkması zaten bizim ağzımıza etti yani. Böyle bu kadar sinirliyim o konuda. Gerçekten mahvolduk. İndi çıktı, indi çıktı. Türkiye alt üst oldu. Bütün ekonomiler bozuldu yani.
Teşekkür ederim abla. Abi sen devam edebilecek misin?
Abi ne devam edeyim artık bıraktım.
Peki abi erken
Çiftçilik yapamıyorum.
bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi? Var mı aklına bir lider?
Ben Demirtaş'a veriyorum.
Neden Demirtaş abi?
Sen en iyisine veriyorsun ya, Demirtaş.
Veriyorum. Ona veriyorum. Kendime veriyorum.
Teşekkür ettik abi, çok sağ olun.
Sağ ol size de.
Abi soralım mı?
Şimdi bir de seçim geliyor, seçim geliyor değil mi kardeşim?
Herkese verdim.
Bir sene sonra seçim var değil mi? 600 trilyonuna siyasi partilere yardım alacak değil mi? Onu vatandaşa da alsınlar abi. He? Onu vatandaşa da alsınlar. Vatandaş şey yapsın, faydalansın. Ben 600 trilyonu almasınlar.
Trilyon para verdi, Mercedes aldı.
He?
35, her biri 35 milyon liradan 3 tane Mercedes aldı. Gündem yapmadılar. He.
Para alacak. Bak her seçimde.
35 trilyon para yapıyor ya. Her biri 35 milyon lira. Ya kimse bilmiyor ama. Kimse bilmiyor.
Gökçe niye araba vermedi daha önce? Bir sene bindi sonralara mecbur kaldı verme. İlk sene niye vermedi? Abi böyle olmaz olmaz. Doğru olacaksın doğru. Bu memleket hepimiz. Asker, bak Kenan Evren'de ben asker idim. 2 gün 2 gece yemek yemeden silah elimden düşüyordu. Yine böyle değildi ya.
Ya şu anda yemin tonu olmuş 4,5 milyar.
Yine böyle olmadık.
Biz hayvancılık yapıyoruz, hayvancılığı bıraktık.
Bıraktık.
Yemin tonu 4,5 milyar. Gübrenin tonu 8,5 milyar. İşte hani burada bir şey de söyleyin. İşte efendim doğudan buraya geliyorlar. Kardeşim kimse buraya keyfinden gelmiyor. Bir.
Çalışma geliyor.
Ya çalışmaya geliyor nasıl? Sonuçta bu gemide hani herkes her yere gidebilir. Ondan sonra bütün üretici tüccara mahkum ediyorsun. 9. ay geldiği zaman hayvan fiyatı aşağı düşüyor. Ya bu nasıl bir adalet ya? Ya ondan sonra 9. ay geçti mi? Tüccarlar İstanbul'da işte batıdaki büyük tüccarlar hayvanı topladı mı pat piyasa yükseldi.
Ha doğru.
Ya bu nasıl bir adalettir ya?
Hangi dolar misali gibi gece adamlar sattılar babalar.
Ya bu ülkeden dolar misali gibi yani bunu her yerde aynısını yapıyorlar. Bu zihniyet var ya.
Babalar dolarlarını sattılar gece.
Ya bu memlekette bu AKP zihniyeti olduğu sürece, tabi buna da %50 artı oy verenler olduğu sürece hiçbir şey de düzelmez kardeşim.
Babalar babalar.
12 ay çalışan bu batıda 15 gün tatil yapamıyorsan Türkiye'nin işte efendim 3 tarafı denizlerle çevrili. Kaç gün tatil yapıyor hiç kimse.
Fayda etmez. Fayda etmez abi. Ne tatili abi?
Bunu sorgulayan bir zihniyet yoksa yok.
Ne tatili ya? Çocuğunu okula gönderemiyorsun ya.
Ya bunu sorgulayamıyorsan kardeşim sürünmeye mahkumsun ya.
Devlet daha kitap vermeden öğretmen farklı bir kitap istiyor. Öyle bir sistem yani. Öğretmen farklı bir kitap istiyor. Farklı bir yayın istiyor. Ne yapacaksın abi sen buna? Adamlar dolarları indiriyorlar. Gece babalar dolarları düşürüyor. Kaymağını yiyor, anladın mı? Bizim gibi insanlara ayran kalıyor. Fakir fukara yani. Adam dolar almış da.
Ama tamam da fakir fukara daha çok şeydi. Adam da dolar düşmüş sanki desem millet bir seviniyor ya kardeşim.
Kendileri satmış yani, babalar satmış.
Ya nedir ya?
Ben satmadım dolar. Dolar satan var mı aranızda?
Sanki doları Amerika Yok sanki
Bize düşer mi abi ya?
Yani
algı yaratılıyor. Dış güçler yükseltti, dış mihraklar Tayyip Erdoğan düşürdü. Ya kardeşim artık şu dış güçler, dış güçler. Ya bunda vallahi yani bu böyle bir şey yok yani.
abi kendileri yükseltti, kendileri indirdi yani.
Hiçbir ülke, uluslararası ilişkilerde hiçbir zaman için ya dost diye bir kavram da yoktur.
Kendileri yükseltti, kendileri indirdi.
Herkesin kendi ülkesinin çıkarları vardır. Herkes kendi çıkarını korur. İşte efendim bizim ekonomisi dış güçler. Ya kardeşim dolar 1.60 iken Tayyip Erdoğan geldiğinde ben 18 yaşındaydım. Şu anda artık 40 yaşına geldik. 1.60'tı Ecevit gittiği zaman şu anda kaç para? 12 lira. Ya bu millet buna seviniyor yani. Ve Tayyip Erdoğan'ın bir sözü var. Bak bu millet gerçekten balık hafızalıdır. Bizim ülkemize gelin yabancı sermaye, bizim insanımız 13 saat 14 saat çalışır diyen bir adama biz oy verdik yani. Kimse de kusura bakmasın yani. Ya sen insanla bu gözle bakıyorsan Avrupalı ben de olsam gelsem burada 17 saat çalıştırırım yani. Teşekkür ederim.
Ekonomiyi soruyoruz. Geçinebiliyor muyuz? Cebimiz dolu mu?
Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle, kesinlikle. Biz böyle bir kriz görmedik yani. Ekonomi çok berbat. İnsanlar kan ağlıyor.
Sorumlusu kim abla?
Ben sen değilim. Başta kimse odur sorumlusu. Kim olabilir? Kim yönetir ülkeyi? 20 senedir o sorumlu. Ben sen değilim.
Erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abla? Var mı aklında bir lider?
Tabii ki vardır aklımdaki lider. Söyleyeyim size.
İyi olur abla.
Selahattin Demirtaş.
Neden Selahattin Demirtaş abla?
Çünkü o adam okumuş, bilgili, kültürlü. Bir de yani konuşmasını biliyor. Yani ülke bir cahile değil de bir okumuş, kültürlü, bilgili insana teslim edilmeli. Eğer Selahattin Demirtaş'ı çıkartmazlarsa tabii ki benim oyum Ekrem İmamoğlu'na, Mansur Yavaş'a, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Atatürk'ün partisine.
Daha önce bu iktidara oy verdin mi abla peki?
Hayır, hayır, kesinlikle. Ben o kadar da cahil değilim yani oyumu veririm. Biz o kadar cahil değiliz yani. Niye oyumuzu verelim ki?
Teşekkür ettik abla.
Okumuş, kültürlü, bilgili insanlar varken. Neden cahillere biz yani veren insanları da acaba nasıl verdiler, niye verdiler? Onları da anlamaktan bazen harbiden zorlanıyorum da. Ama yani yine de ülkenin gidişatı hiç iyi değil. Hiç kesinlikle. Her şeyin hayırlısını Yüce Rabbim nasip etsin de bir an önce hep beraber dua edelim de ülkemiz kazasız belasız bunların elinde kurtulsun.
Teşekkür ettik abla. Çok sağ ol.
Bunlar dediğim yani AKP'nin elinde kurtulsun. Kolay gelsin.
Teşekkür ettik abla.